Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne oynayacağız? El kızartmaca oynayacağız.
Ya onu oynamıştım.
Ya ama o önceki hesaptaydı.
Hayır.
Ne oynayacağız?
Hayır. Ay, kitaplar burada değil.
Getirir, tokat atmaca. Hadi Emine.
Tokat atmaca. Ya Şu an neyle ben?
Geç. Oraya geç. Göremiyorum.
Tokat böyle böyle şey.
Tamam hadi oraya geç o zaman.
Yapıyorum böyle. Ay.
Dur sen geç. Oha buraya gel. O kadar dur. Ben ayarlayayım da söyle. Emre görünmez. Yapma. Normal hareketler. Heh. Tamam.
Ay sen.
Hadi. Üç deyince başlayacağız.
Böyle tokat atmacım. Ama anlarsın sen.
Emine hadi. 1, 2, 3 başladı. <laughs> Hadi. Sen Hadi.
Ben sana öyle mi yapıyorum?
Kim daha önce pes ederse durur. Sayılmaz, gel 3 kere vuracağım. Tamam oldu.
Ah. Kırdın.
Emine. Hadi.
Tamam son olsun.
Hadi. Kim kaybederse, kim dur derse o kaybedecek hadi.
Ya sıcım.
Emine hadi. Hadi.
Ne yapacağım? En çok yenen kızar.
Kim ilk önce dur derse hadi.
Dur derse kitap mı? Ne yapacağım?
Konu böyle çevireceğiz hadi.
Nasıl?
Hadi.
Yani? <laughs> Ya yiyorsun kafama vurdun.
Tamam.
İyi ben de senin kafana vurayım o zaman.
Tamam. Tamam hadi destek hadi var. Dur, ben senin yanına vurayım. Ha. <laughs> Çek elini. Emine hadi. Emine bak çekiliyorsun.
Acıdı. Acıdı.
Çekildiğinde 3 kere vuracağım. 3 kere vuracağım çekildiğinde.
Tamam pes ettim.
İyi tamam. Getir kolunu.
Ne yapacağım?
Biraz çevireceğim.
Yusuf.
Biraz.
Aa, aa.
Tamam yeter.
Ne kim benim kırılsa seni mahvederim.
Burada bitirelim arkadaşlar.
Aa, kırdım.